Mayura, dikkatli ol Mayura. İyi misin?
Başım, başım. Nedense başım çatlıyor.
Kendinde değildin. Bu yüzden bitkinsin.
Kendimde değil miydim? E, son hatırladığım şey... E, Omkar. Bilmiyorum. Bu ne Omkar? Bu, bu, bu nereden çıktı?
Oğlum kendini övmeyi hiç sevmez. Senin için yaptıklarını söylemez. Yaptığı töreni söylemez. Sırf sana bir şey olmasın diye. Oğlum Omi seni o kadar önemsiyor ki. <laughs> Tanrı sizi korusun.
Önemsiz bir şey için bunu mu yaptın gerçekten?
Şşş. Seninle ilgili hiçbir şey önemsiz değildir. Laneti kaldırdım. Pederin sana verdiği laneti kaldırdım Mayura. Şimdi sen ve güzelliğin sonsuza dek bana ait olacak.
Benim için çok şey yapıyorsun Omkar. Yanımda olduğun için çok şanslıyım.
Sabah doktor geldi. Tüm değerler normalmiş, bir şeyin yok. Ama biraz vitamin eksikliğin varmış. Birkaç vitamin aldım.
Teşekkür ederim Omkar. Dur bir dakika. Bugün senin ofiste işin yok mu? Hemen hazırlan git hadi, yoksa geç kalacaksın. Bak beni merak etme, ben gayet iyiyim, tamam mı?
Şimdi hazırım Mayura. Dün oraya gizlilik içinde geldim. Ama bugün o eve gelip herkesle yüzleşeceğim. Tabii ki seninle de görüşeceğiz Mayura. Yapacağım şeylere şaşıracaksın.
Tüm basın gelecek. Sancay'a söyle de son bir kez bir göz atsın. Mayura, daha iyi misin?
Yaptıklarından sonra kötü olur muyum hiç?
Emin misin?
Tabii ki. Omkar, <laughs> bu büyük bir etkinlik olacak. Bol şans.
Kimsenin iyi şanslarına ihtiyacım yok. Seninki hariç.
Korkuttun beni Omkar.
İşte, bu da benim oyunum.
Öyle mi? Etkilenecek miyim?
Mayura, dinle.
Seni dinliyorum Omkar.
Mayura, bugün kalabalık olacak. Senden istediğim odadan çıkmaman. Bir ihtiyacın olursa hizmetçilere söyle. Ne istersen odana getirecek onlar. Beni biliyorsun, iş hayatımda özel hayatımı her zaman ayrı tutmaya çalışıyorum.
Olması gereken bu.
Mayura ile aramızda çizilen bu kader çizgisini o kadar derinleştireceğim ki kimse silemeyecek. İzninle. Keyfine bak, olur mu?
Merak etme. Ben kardeşimle kalabilirim. <laughs>
Abla! Ne zaman geldin?
Sancay da törene gelecekti. Ayrıca pazar olduğu için benim de tatilim vardı.
Omkar, şimdi istediğin kadar vakit geçirebilirsin. Çünkü ablam benimleyken hiç sıkılmayacağım.
Geldiğin iyi oldu. Mayura da seni gördüğüne çok sevindi.
Ben de çok mutlu oldum. Ben de ne zamandır onunla görüşmek istiyordum.
Mayura, gidebilir miyim? Kendine dikkat et.
Mutlu ol.
Anne, babam nerede?
Dün gece yine iyice kendinden geçmiş.
Yani uyuyor. O neden böyle? Dua edecek bir hali bile olmuyor. Ve bunu bir türlü anlamıyor.
Onun yerine de buradayım. Dua edelim. Etkinlikten önce suratını asma hadi.
Anne, babama söyle bir daha yapmasın bunu. En iyisi bu. Ayrıca Mega geldi.
Evet biliyorum. Sancay ona gıkını çıkaramıyor. O da nereye isterse oraya gidebiliyor.
Lütfen. Mayura böyle çok mutlu. Boş ver gitsin. Ayrıca Mayura yorgun. Mega onunla ilgilenir.
Mayura onun için çok değerli. Sürekli onu memnun etmeye çalışıyor.
<laughs> Annem geldiğini biliyor mu? Dur haber vereyim.
Dur merak etme, biliyor. Gelmeden uğramıştım. Geldiğimden haberi var. Hadi birlikte eğlenelim biraz.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.